Evet, sayın seyirciler, bugün otuz Temmuz iki bin yirmi beş. Opel Astra iki bin on yedi model sayın seyirciler üç bin euro. Volkswagen Passat iki bin sekiz model iki bin beş yüz euro. Audi A altı iki bin altı iki bin beş yüz euro sayın seyirciler. Audi A üç iki bin bir model bin euro sayın seyirciler, bin euro. Evet sayın seyirciler. Mercedes-Benz A iki bin yedi bin eurodan biraz fazla, bin iki yüz euro diyebiliriz, bin iki yüz bin üç yüz euro. Citroen, e, C dört iki bin on model bin euro bile değil sayın seyirciler, bin eurodan az. Opel Vectra iki bin beş model, e, beş yüz altı yüz euro sayın seyirciler. Ford C-Max iki bin beş bin iki yüz euro sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, Polonya'da otomobil çok ucuz, çok. Evet, Volkswagen Polo iki bin dört model bin iki yüz bin üç yüz euro. Efendim Citroen bu sekiz bin euro civarı. Toyota Yaris bin yüz euro sayın seyirciler, iki bin beş model bin dört yüz motor dizel. Evet sayın seyirciler. Renault Laguna iki bin bir model bin dokuz yüz motor bin euro sayın seyirciler, bin euro. Evet, geçiyoruz buraya. Burada ne varmış? Citroen C beş iki bin sekiz model, ee, bin yedi yüz bin sekiz yüz euro sayın seyirciler. Mercedes-Benz iki bin altı model bin üç yüz euro, bin üç yüz euro sayın seyirciler. Seat Exe iki bin on, hmm, kaç diyebiliriz? dört bin euro, üç bin beş yüz euro civarı. Fiat bu da beş bin euro, iki bin on dört model. Ford Focus sayın seyirciler iki bin üç model bin altı yüz motor bin eurodan az sayın seyirciler, sekiz yüz euro.
Bu da on bin iki bin euro civarı diyebiliriz. Volvo iki bin yedi model C otuz. Evet, A-, Audi A dört iki bin iki yüz iki bin üç yüz euro civarı, iki bin yedi model sayın seyirciler. Evet, Opel Astra iki bin on bir model, bu da iki bin üç yüz iki bin dört yüz euro civarında bunun fiyatı. Mazda iki bin dokuz model sayın seyirciler üç bin üç yüz euro civarında sayın seyirciler. Evet, Volkswagen Passat iki bin bir model bin euro değil sayın seyirciler. bin eurodan az fiyat. Al git kullan, tepe tepe kullan. Evet sayın seyirciler. Devam ediyoruz. Bakıyoruz arabalara. Sayın seyirciler. Evet, Mazda beş iki bin beş model bin euro değil sayın seyirciler. sekiz yüz euro, yedi yüz euro. bin sekiz yüz motor hem de tüplü. Renault Megane.